Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz ya. Bugün sizlerle var ya çok güzel bir gün geçireceğiz arkadaşlar ya. Ah!
Aa, Ali kapıyı aç Ali. Hemen kapıyı
Dışarıdan sesler geliyor. Onur ne oldu?
dışarı baksana, bombardino crocodilo benimle savaşıyor.
Onur ne alaka ya bombardino crocodilo? Dur bakayım bakayım. Aa, burada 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 burada. Onur bir şey diyeceğim. Sen bunu nereden buldun ya bombardino Crocodilo'yu?
Ya dışarı ekmek almaya gidiyordum ve bir anda baktım bombardino crocodilo geliyor ve bana saldırmaya başladı. Hem de bomba falan atmaya başladı.
Oha arkadaşlar bakın zaten dışarıdan da sesleri geliyor. Bakın bakın kapının önünde. Onur bir şey diyeceğim var ya. Bu bombardino crocodilo çok tehlikeli ya.
Ali silahım var ama 14 tane mermisi kaldı.
Ya Onur dur onu boşa kullanma.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Ne yapalım biliyor musun ya? Bu bombardino Crocodilo'yu yenmenin en kolay yolunu ben sana söyleyeyim mi? Bunu en fazla yenebilen insan kim biliyor musun? Tralalelo tralala ya. Onu çağıralım ve bunun işini bitirsin ya. Gel gel çabuk içeri gir Onur, bak var ya.
Dur senin için birkaç tane daha sıkacağım. Al lan bakalım sana.
Onur bize saldıracak.
Al bakalım.
Bak her yere ateş ediyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
O her tarafa bomba atıyor.
Onur içeri gir, Onur içeri gir çabuk. Oo bu ne böyle? Arkadaşlar şimdi var ya Tralalelo Tralala'nın yanına gidelim, onu bulalım şehirde. Ondan sonra da var ya bununla savaşsın, bakın var ya evimize girecek utanmasa ya. Bu nasıl bir canavar böyle ya arkadaşlar, çok korkunç bu. Hemen gel bakalım Onur, hemen kaçmamız lazım. Gel lan buraya bombardino crocodilo, gel lan.
Al lan bakalım.
Oh, Onur kaç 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 kaç. Arkadaşlar bakın bir anda yarı cana düştüm, görüyor musunuz? Aa gençler bizi takip ediyor ya.
Geliyor geliyor, bomba atıyor.
Bomba atıyor harbiden ya. Bu nasıl bir iş böyle?
Ali 9 tane mermim kaldı. Çok az kaldı. Bomba atıyor bize baksana. Kaç hemen. Allah geliyor geliyor.
Onur ya nerede bombardino krokodil? Arkadaşlar bakın orada görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın arkamızdan hala bizi takip ediyor, görüyor musunuz? Gençler bize bomba fırlatıyor bombardino crocodilo. Var ya hemen tralalelo tralala'yı bulmamız lazım. Onur nerede acaba bu tralalelo tralala?
Ali hemen onu bir yerden bulmamız lazım. Baksana geliyor arkamızdan bize bomba atıyor.
Oha benim de canım çok az kaldı. İki kalp canım kaldı. Onur hemen bizim acilen bir yere saklamamız lazım. Hemen çabuk villalara gidelim Onur. Arkadaşlar görüyorsunuz var ya bize saldırıyor şu anda. Bakın bize bomba fırlatıyor. Hemen villalara gitmemiz lazım. Onur var ya senin işini bitirecek yoksa bu, hemen gidelim bakalım. Arkadaşlar şöyle gidiyoruz.
Aa çok az canım kaldı. 4 tane mermim kaldı.
Onur ne yapmamız lazım? Onur hemen gel şuraya saklanalım. Hemen gel şuranın içine gir. Şuranın içine gir çabuk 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 gel gel. Görüyor musunuz gençler ya? Vallahi var ya bizim işimizi bitirecek ya utanmasa. Bakın. Dur hemen şuradan balkondan bakayım bakalım. Bakın sesleri geliyor arkadaşlar yani. Aa burada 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 burada. Evin içine girebiliyorum bakalım bir. Bakın görüyor musunuz canlar? Oradan burnunu görüyorum şu anda. Ulan bombardino crocodilo. Ya var ya tralalelo tralala'yı bulmazsak arkadaşlar bu bizim işimizi bitirir ya. Onur'u bir şey diyeceğim ya. Buna var ya bizim tuzak kurmamız lazım hemen acilen. Ne yapacağız ne yapacağız? Hemen bir şey aklına bir şey gelsin çabuk.
Ya bir şey diyeceğim. Bombardino Crocodilo'yu tek öldürebilecek kişi Tralala.
Onur ya bir şey diyeceğim ya. Var ya harbiden o yani gerçekten. Ne yapacağız ya? Arkadaşlar baksanıza. Buradan böyle bize doğru bakıyor. Bizi arıyor şu anda etrafta. Gençler.
Ali istersen sen üstüne bin.
Üstüne binebilir miyim acaba? Bir deneyeyim mi bakalım? Ama iki canım var Onur.
Aa durun, gidiyor sanki. Bakın bakın orayı aramaya geliyor şu anda bizi. Onur gel gidelim hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar ya hala bakın her yere ateş ediyor şu anda, görüyorsunuz. Aa bir dakika, tralalelo tralala'yı bulmuş arkadaşlar. Bakın ikisi savaşıyor şu anda. Haydi lan tralalelo tralala. Şunun işini bitir ya. İşte bu arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Tralalelo tralala bunun işini bitirdi ya. Oğlum aslanım benim ya. Arkadaşlar görüyorsunuz var ya, tralalelo tralala bunun işini bitirdi gençler ya. Artık var ya binelim de gidelim bakalım ya buna. Evet. Hadi artık gidelim derken ha bir dakika, bir tane daha geldi. Ya arkadaşlar bu ne? Hayır gençler bakın tralalero tralala'yı öldürdü bu. Ulan bombardino crocodilo senin işini bitireceğim lan. Gel lan buraya, gel lan bakalım. Arkadaşlar var ya bunun işini bitireceğim ya. Gel bakalım lan sen. Hemen şöyle gidelim. Onur gel bakalım, hemen buna bir tuzak hazırlamamız lazım arkadaşlar. Bunu bir tuzağa düşürmeye çalışacağız. Ondan sonra var ya bunun işini bitireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim bakalım. Gençler şimdi hemen buradan uzaklaşıp bir tuzak kuracağız. Ondan sonra var ya bunun işini bitireceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım biz tuzak kurmaya geçelim hemen. Evet gençler görmüş olduğunuz gibi buraya böyle koskocaman bir çukur açtık. Bakalım hadi şimdi var ya bombardino crocodilo. Oğlum sen bittin var ya. Şimdi o çukura seni düşüreceğim ya. Arkadaşlar nerede bakalım, en son bizi arıyordu ama sanırım bizi kaybettiği için şu anda her tarafta bizi arıyor olabilir yani. Ya gençler 2 saattir arıyorum. Onur orada mı bombardino crocodilo?
Burada burada bak, duruyor burada böyle.
Oh gençler şimdi var ya onu tuzağa düşürme vakti geldi. Gel lan bakalım bombardino crocodilo. Gel lan bakalım. Arkadaşlar bizi şimdi kovalayacak. İnşallah var ya çukura düşer ya. Hemen şöyle gidiyoruz bakalım. Bakın her yere bomba fırlatıyor hala görmüş olduğunuz gibi. Bakalım şimdi düşecek mi arkadaşlar? Şimdi bakın ben bunun çevresine atlıyorum şöyle. Bakalım bombardino crocodilo. Gel bakalım, gel gel bakalım buraya gelebilecek misin? Arkadaşlar gelmiyor ya, bu zeki çıktı bayağı.
Oo.
Oo gelmiyor, bakın bakın. Bir dakika uçabiliyor ama gerçi bu. Düşecek mi bakalım, içine düşecek mi arkadaşlar? Şöyle gidelim bakalım, belki içine düşer. Arkadaşlar içine düşmüyor ya. Kurduğumuz tuzak boşuna çalışmıyor şu anda.
Oo, bir tane daha geldi. Baksana Ali, bir tane daha geldi. İki tane oldu.
Oo arkadaşlar iki tane oldu. Aa, bir dakika, bunlar birbirine mi saldırıyor? Gençler ben yanlış mı görüyorum?
Oh.
Bunlar birbirine mi saldırıyor şu anda? Aa bir dakika Onur görüyor musun şu anda? Bunlar birbirine ateş ediyor.
Evet evet, şu an bunlar birbirlerine ateş ediyor.
Aa bir dakika, bunlar birbirini acaba öldürür mü? Ne dersin?
Bak bak, bir tane daha geldi Ali. Arkanda bir tane daha var.
Oo arkadaşlar bu ne böyle, bombardino crocodilo'nun herkes burada şu anda. Ha bu ne böyle arkadaşlar, hemen kaçmamız lazım. Bunlar birbirine saldırsın. Onur çabuk biz kaçalım hemen, Kerem komiser haber vermeye gidelim arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Var ya bütün bombardino krokodilolar bizim şehrimize geldi ya. Bu nedir ya Onur böyle? Gerçekten var ya arkadaşlar şu an çok sakıncalı bir yerde duruyoruz ya. Onur bu bizim şehrimiz niye böyle? Herkes bizim şehrimize geliyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Hemen Kerem komiserin yanına gitmemiz lazım hemen.
Hadi bakalım Onur hemen gidelim. Arkadaşlar var ya bombardino crocodilo bizim şehrimize geldiyse bizim şehrimizi ele geçirmek istiyordur. Zaten bir tane de gelmedi var ya, 3 tane bombardino crocodilo var şu an şehrimizde. Gençler ya bir şey diyeceğim ya. Kerem komiser nerede acaba ya? Kerem komiser, Kerem komiser orada mısın? Arkadaşlar hemen Kerem komiserin yanına gidelim ve Kerem komiser hemen bakalım, soralım bir Kerem komiser bunlardan haberi var mı acaba? Nerede bu Kerem komiser ya? Ha bakın bakın orada Kerem komiser. Kerem komiser, Kerem komiser.
Ha, Ali sen mi geldin? Dikkatli ol.
Ben geldim ya.
Dikkatli ol bak, burada zombi sesleri duyuyorum. Ve şehirde bombardino crocodilo diye bir canavar varmış. Onu arıyorum ben de.
Ya Kerem komiser benim var ya şu an canım yarıya indi biliyor musun? Sırf onun yüzünden yani. Bombardino krokodilolar 3 tane var, bir tane de yok. 3 tane bombardino crocodilo var. Bak şurada bir tane zombiler de geliyor.
Ha, Ali dur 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 dur.
Arkadaşlar bizim şehrimize ne oluyor ya?
Sen geride dur. Sen geride dur. Al bakalım sana. Ha.
Oo gençler görüyor musunuz Kerem komiser ne kadar güçlü. Ha bakın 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 ateş ediyor yere. Aferin Kerem komiser. Kerem komiser sen de gidip Bombardino Crocodilo'nun işini bitirmemiz lazım ya. Hadi gel gidelim de şunların işini bitirelim.
Göster bakalım bana onları. Nerede onlar? Bütün gün şehirde onları arıyorum.
Ya Kerem komiser ya. Var ya onlar şu an çok uzakta ama var ya gerçekten çok uzakta. Hemen arkadaşlar biz oraya gidelim, ondan sonra hemen tekrardan başlatayım. Evet geldik şu anda görmüş olduğunuz gibi Kerem komiserle. Kerem komiser görüyor musun? Bak burada bir sürü var, bir sürü. Hatta birbirlerine saldırıp birbirlerini öldürüyorlar.
Ali sen şu ağacın orada dur. Dur bakalım. Gel bakalım buraya bombardino crocodilo.
Arkadaşlar bakın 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 bakın.
Gel bakalım.
Şu an Kerem komiser Bombardino Crocodilo'ya saldırıyor. Oh gel lan bakalım buraya Bombardino Crocodilo'lar, gelin lan buraya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın Kerem komiser şunların işini bitir hemen.
Al lan bakalım size. Al bakalım sana.
O Kerem komiser üstüne bindi. Bir dakika ben de üstüne binmeyi deneyeceğim. Şunun üstüne binelim. Arkadaşlar bakın Bombardino Crocodilo'nun üstüne bindim şu anda. Görüyor musunuz? Aa Bombardino Crocodilo'nun üzerine bindim.
Ali. Ali hemen onun üstünden in. Vuracağım onu yoksa.
Aa, arkadaşlar bakın herkes birbirini öldürdü. Şu an bir tek bu kaldı. Dur Kerem komiser bana da zarar veriyorsun şu anda. Bak bu evcil, bak bu evcil görüyor musun? Bu bir şey yapmıyor şu andaki hiç kimseye.
O iyi mi?
Evet baksana bu iyi kalpli gibi sanki. Bak hiçbir şey yapmıyor şu anda bu.
Tamam o zaman hadi onu al ve gel. Ben de binebilir miyim ona?
Ya Kerem komiser bir şey diyeceğim ya, bu buradan çıkamıyor ki, bu nasıl bir bombardino crocodilo? Arkadaşlar görüyorsunuz bakın şu an Bombardino Crocodilo'nun üzerine bindim. Bakalım ne yapacak arkadaşlar, kendi kendine hareketler ediyor. Aa bakın uçuyor şu anda.
Ali bak buradalar, buradalar, buradalar.
Ha geliyor arkadaşlar bakın bizim Bombardino Crocodilo'ya saldırıyor. Gel lan buraya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi, bakın Bombardino Crocodilo hepsini hallediyor. Gençler ya bir şey diyeceğim. Gerçekten var ya bu Bombardino Crocodilo'lar çok tehlikeli. Bir sürü geliyor. Bakın bakın hala geliyor.
Savaş, savaş, savaş. Şununla savaş.
Gel lan bakalım buraya. Gel lan bakalım buraya. Gel lan bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi bakın. Oo, oğlum var ya bir şey söyleyeyim mi? Bu bizim Bombardino Crocodilo en güçlüleri herhalde. Baksanız arkadaşlar kralları herhalde bunların. Bakın hala geliyorlar gençler. Hemen şunlarla şöyle savaşalım. Kerem komiser bence hemen bunu alıp kaçalım biz. Yoksa bunların soyu tükenmiyor baksana.
Oh, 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 oh. Çok az canım kaldı Ali.
Gençler bakın Kerem komiser savaşıyor. Kerem komiser boş ver savaşmayı. Gel hemen kaçalım. Bunlar bizim şehrimize geliyor. Hemen kaçmamız lazım. Bir tane daha çıktı önümüze. Hemen kaçıyorum arkadaşlar. Şöyle Bombardino Crocodilo'yla. Ulan var ya arkadaşlar hala saldırıyor. Saldır koçum saldır hemen. Şunların işini bitir saldır. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle kaçalım bakalım.
Görüyorsunuz değil mi gençler ya, bombardino krokodilolar var ya bizim şehrimizde şu anda var ya neler yapıyor neler yani, öyle söyleyeyim ben size. Oo bakın uçuyor şu anda. Görüyor musunuz şu an uçuyor bombardino crocodilo. Aa nasıl oluyor bu? Gençler bakın şu an uçabiliyorum bombardino crocodilo'yla. Bombardino crocodilo arkadaşlar şu anda uçabiliyor görmüş olduğunuz gibi. Var ya çok iyi ya. İyi ki ben bunu sahiplenmişim ya. Artık bu benim evcil bombardino crocodilo'm olsun arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım bakalım. Bakın şöyle hemen aşağı inelim. Çok iyi arkadaşlar. Tamam. Burada dursun bu görmüş olduğunuz gibi. Burada takılsın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Size daha fazla video istiyorsanız beğeni takip etmeyi unutmayın gençler. Şu anda da ekranda çıkan iki tane videodan bir tanesine tıklamayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.